Car Sound Ambiyans takipçileri, araba severler, merhabalar. Hepinize hayırlı günler. Arkadaşlar bugünlerde bir Mini Cooper'ımız vardı. Mini Cooper'la uğraşmıştık. Bayağı bir süremiz de aldı. 3-4 gün gibi bir süremizi aldı. Araçta güzel şeyler yaptık. Ön havalandırmalarıyla ilgili bir çalışma yaptık. Farklı bir şey oldu. Güzel oldu. Çevirmeli falan böyle şeylerle, Mercedes'lerle aynı şekilde bir şey yaptık. Bayağı hoş oldu. Kendisininkini de çevirmeli bunların ama bu daha bir havalı oldu. Onlarla ilgili birazdan bir şey daha. Biliyorsunuz bu Mini Cooper'ların hatları çok güzeldir. Böyle düğmeli falan böyle şeyleri. Ben çok severim bunların bu düğme olaylarını, cam kaldırmalar falan böyle şekilli, torpidosu falan. <clears throat> Bayağı şekilli bir araba. Bak mesela çok aksesuarları vardır. Değişik değişik aksesuarları vardır. Böyle buradan arkasına vidalamalı telefon tutacağı falan vardır. Böyle değişik.
Aynen, bu çok iyi.
Mini Cooper'ların ayakkabıları bile var Mini Cooper olarak. Bizim arkadaşta vardı bunların. Değişik bir araba, güzel bir araba. Yani yol tutuşu falan çok iyidir. Kullanırken falan böyle virajlarda bayağı iyi bir arabadır. Karbon detaylı işlemler yapılmış arabaya. Karbon detaylar gayet de güzel olmuş. Hoş durmuş arabada. Bize de ambiyans aydınlatmasıyla ilgili geldi bu aracımız. Onunla ilgili bir çalışma yaptık. Dedik öyle yapalım, böyle yapalım derken böyle bir şeyler çıktı ortaya. Arabanın içerisine yeni bir hava kattık. Yeni bir şey oluşturduk. Her zamanki gibi biliyorsunuz burada ambiyans aydınlatmalarımız <clears throat> auto konumunda veya manuel olarak da açmada çalıştırabiliyoruz. Şu an ambiyans aydınlatmamızı açtık. Görüyorsunuz burada şöyle geriden bakarsanız buradan net otururken şey yapamazsınız. Az daha geriden aşağıdan tut kamerayı. Şöyle geriye doğru. Dairesel bir böyle bir komple bir daire.
Onu inip gösterelim abi. Böyle burada olmaz. Olmuyor burada.
İneceğiz araca. İndikten sonra yine bakarız. Şimdi ön havalandırmalarımızla ilgili bakın bu şekilde. Şimdi buradan bir de renk değiştirelim buna. Manuel olarak seçtiğimiz, istediğimiz renkte bırakabiliyoruz. Bizim sevdiğimiz renkte bırakalım. Şeker pembesinde. Işıklarını kısabiliyoruz. Açabiliyoruz. Bu şekilde. İçeriden ışığını kapatırsak daha net ortamda daha belirgin oluyor. <clears throat> Arabanın hatları yuvarlak olduğu için tüm hatları biz yaptığımız ambiyans işleminde de daha çok detaylı olarak yuvarlak hatları baz alarak yaptık. Şimdi aracın dışından bir görüntü alacağız. Böyle 3 kapılı bir araç. Geri çekimlerden bakarsanız aracın daha net görselliğini görebilirsiniz.
Arkada da aynı şekilde hatları devam ettirdik. Arka bölümlerinde de. Aracımızın kol içerisine de aynı şekilde uygulama yaptık. Bu bölgeyi de eksik bırakmadık. Yani dairesel bir görüntü verip ortadan da böyle bir ok geçer gibi güzel bir görüntü sağladık. İstediğimiz şeyi verdi. Randımanı aldık. Ayak aydınlatma yapıldı aracımıza. Bu kısımdan böyle aşağıdan tam bir görüntü verdiğimiz zaman araçta şu şekilde insan gözüyle baktığımız zaman aynen bakın bu şekilde tam olarak ışık görüntülerini sağlayabiliyoruz.
Aldım aldım.
Alo. Abi arayacağım ben sizi. Evet arkadaşlar, aracımızı inceledik. Yapılan işlemleri gördünüz. Car Sound Ambiyans olarak YouTube kanalımızda yeni yeni araçlarımızda görselliklerinde hepsini göreceksiniz. Bu konsept bir araç oldu. Mini Cooper ilk yapılan bir araçtır bizim için. Çok iyi oldu. İstediğimiz görüntüyü de aldık. Takipte kalın.